Budha'da başımıza bu da mı gelecekti dedirten olaylar zinciri. Alex beni bir şekilde Büyük Buda'ya yürümek için ikna etti. Bunun için bulunduğumuz Kata Beach'ten kestirme bir yol bulduk ve Phuket üniformamızı giyerek yola koyulduk. Üniforma diyorum çünkü herkeste bundan var. Yol üzerinde kutsal mekan 7-Eleven'da durup su ve onigiri alıyoruz. Buradaki onigiri çok önemli çünkü hikayenin sonunda lazım olacak. Neyse, yola çıktık ve halk görüp fotoğraf çekiyoruz. Yürü, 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 daha da yürü. Sonra tam insta fotosu çekmelik bir yer. Sonra ormanın içinden yürümeye devam. <laughs> Bitti mi sandın? Azıcık daha yürü. Neyse, tepeye vardık ve yanlış yöne gittik. Neyse ki Hindistan cevizi suyu satıyorlardı ve ben tabii Alex'e içten saydırdığım için içmedim. Minik aradan sonra arabalar eşliğinde tekrar yürüyoruz. Neyse, geldik. Bu arada dini bir mekan olduğu için resimdeki gibi giyinemiyorsunuz. Yoksa kapıda örtülecek bir şeyler satıyorlar. Sonra maymunları görüyoruz ama bir sürü maymun. Burası da çok önemli. Aklınızda tutun. Fotoğraf, video falan çektik. Sonra merdivenlerden usulca yukarı çıkıp satranç oynamak için bir köşe bulduk. Meğer ben piyonlardan birini Amerika'da bırakmışım. Neyse, exchange Slav yapıp durumu kurtardık. Velhasıl tam Alex'i satranç yeteneğimle etkileye yaza telefonumun depolama alanı bitmiş. Çöp oldu. Dedik ki bari onigirimizi yiyelim. Sonra kendimize gelip burası kutsal yer, burada yenmez. Elimizde tutalım, aşağı inerken yeriz dedik. Merdivenlerden inerken bir maymunla göz göze geldim. Aha da böyle. Maymun bana bakıyor demeye kalmadan Alex elindekini at diye bağırdı. Çünkü maymunlar bana doğru gelmeye başlamıştı bile. Onigirimi poşetiyle attığım gibi olay yerinden uzaklaştım. <laughs> Bitti mi sandınız? Bir de aşağı indiğimiz anda tropikal bir fırtına başladı. Taksiyle döndük. Bu da böyle bir anımdır.
ท่านสามารถเพลิดเพลินกับการเยี่ยมชม